Dostlarım selamlar. Böyle vlog açmayı çok özlemişim. Şunu şöyle yerleştireceğim. Dostlarım selamlar. Kollarım inanılmaz ağrıyor. O yüzden daha demin tutamadım kamerayı. Çünkü dün Volkan'la buluştuk sahilde ve sahilde kano yapılıyordu. Dedik ki kano yapalım. Da bir rüzgara yakalandık. Aslında anlatamam. Ben kendi kollarıma ve gücüme genel olarak güvenirim ama inanılmaz zordu çekmek yani. Bir de sonra toprak yogasını yaptığım için kollarım birazcık ağrıyor. Neyse, ay vlog açmayı çok özlemişim. Çünkü son iki videom zaten koçla alakalıydı. Ondan önceki videom Eskişehir'de çektiğim vlogtu ama böyle tam vlog olamamıştı. Minik vlogtu. O yüzden bu videoyu şu anda çekiyor olmak benim için çok keyifli. Şu an Bodrum'dayız. Yani yamuk, dur, yamuk durmam sizi rahatsız etmiyor umarım. Şu an Bodrum'dayız. Bodrum'un yaşlı kısmına geldik ailecek. Böyle sekiz gün yedi gün tatil yapalım diye. Çünkü babam avukat ve hani izni, izin olması, izin konuşamıyorum. İzni daha zor oluyor. Yani adli tatil olması gerekiyor, işte bayram bilmem ne. İlk bayramda gelecektik ama bayramda inanılmaz kalabalıktı Bodrum diye gelmedik. Şu anda galiba e, adli tatil var, emin değilim. Ya da bitmiş de olabilir de. İşte babam da bir iki gün kaytardı. Beraber ailecek tatile gelmiş olduk Bodrum'a. Ve çok güzel bir yere geldik. Yahşi'de Manolya Otel diye bir yere geldik. Aslında sponsor değil. Ama otel gerçekten aileler için bence çok güzel. İlişki, sevgili, arkadaş için değil de tam aile oteli yani. Öyle güzel geçiyor, keyifli geçiyor. Biraz şöyle alayım. Ee, neler yaptık bu süreçte? İşte dün zaten Volkan'laydım. Ondan önceki gün yine Volkan'la Fatih'leydik. Ece geldi bir yere. Onları Bodrum vlogunda göreceksiniz zaten bol bol. İşte bugün böyle dedim ki bir günümü anlatan böyle hani daha bugünü böyle tatil gerçekten verimli güzel geçiriyorum maşallah diyeyim. Her gün mutlaka yogamı yapıyorum, kitabımı okuyorum. Yani İstanbul'da yapacağım aslında birçok şey yapmaya çalışıyorum. Bugün böyle bir tık daha hırslandım çünkü kitap dün hiç okuyamadım. Ve ben buraya sekiz günlük tatilde üç gün üç tane kitap getirdiğim için dedim ki en azından bir kitap bitireyim, iki kitap bitireyim. Neyse bugün Yaşlı Adam ve Deniz'i bitirmek istiyorum. Ama şu an saat E, on iki kırk iki. Biri bana şey demiş, telefonu gösterme şekli diye de ben telefonumdan bir şey göstermeyi çok seviyorum. Neyse on iki kırk iki saat bir de benim işaret dili dersim var. O yüzden odaya geldim. Dün de ders izleyemedim. Azıcık onun tekrarını falan izlemeye çalışacağım. Sonra derse gireceğim. Sonra yine aşağı ineceğim denize. Sonra dört beş gibi geleceğim. Yoga yapacağım. Akşam dışarı çıkar mıyım arkadaşlarıma bilmiyorum. Ailemle de çıkabilirim. Hiç bilmiyorum. Neyse her şeyi beraber göreceğiz zaten. Birazcık akışına bıraktığımız ama böyle verimli, dolu bir vlog olmasını umuyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Öpüyorum sizi. Dostlarım, bir haftalık oda arkadaşımla odamızı paylaşmamızın kaçıncı günü bilmiyorum. Baksanıza iyice kavruldum yani şimdi. Bayağı kavruldum. Saat şu anda on sekiz kırk sekiz. Vallahi telefondan saat göstermeyi falan çok seviyorum. Bana kızmayın. Ee, sahile gittik. Kitabımı bitirmek on sayfa falan kaldı bu arada. O kitap bugün bitecek dedim, bitecek. Ee, sonra uyudum daha demin ve uyuyup uyanınca gerçekten eskiden böyle değilim ama son dönemler inanılmaz gıcık uyanıyorum ama inanılmaz yani anlatamam size ne kadar gıcık olduğumu.
Harbiden. Büyü yapıyoruz, ona bile laf atıyor yani.
Aynen Emir daha demin kapıyı açmaya çalışıyor Harry Potter büyüsüyle.
Alohomora.
Allah ne?
Alohomora.
Allah'ım orada diye açmaya çalışıyor. <laughs> Kızıyorum ona bağırma diye. Bir gıcık uyanıyorum. Neyse. O yüzden şimdi Fatih ve Volkan gelecekler. Onlarla kahve içeceğiz bir. Kahve içince kendime gelirim herhalde. Sonra gelirim odaya, yoga yaparım. Duş alırım. Zaten bugün öyle akşam programımız yok değil mi Emir?
Ne bileyim.
Öyle erken duş almam gerektirecek falan bir programımız yok. Bugün rahat relax takıldığım bir gün olur diye düşünmekteyim dostlarım. Başka düşünüyorum, size anlatacağım bir şey var mı? Galiba şu anlık yok. Bir de şeyi hissediyorum. Yani mesela geçen gün <laughs> size komik bir şey anlatacağım. Söğütlü Çeşme metrobüsü Eskişehir'den geldim. Söğütlü Çeşme Marmara'ya durağı ama Eskişehir'den gelmeden de trene binmeden önceki on dakika full burnum kanadığı için ben Eskişehir'den geldiğimi idrak edemedim. Yani o an Aytaç'la ayrıldığımı idrak edemedim. Sonra indim İstanbul'da Söğütlü Çeşme e, tren istasyonunda Marmara'ya bineceğim. Bana bir dank etti. Ben şu an İstanbul'a geldim Aytaç'tan uzak mesafeye geri döndük diye. Hüngür hüngür ağlamaya başladım. İki tane de böyle kız böyle küçük yaşlarda bilmiyorum. Küçük kız geldiler böyle bakıyorlar bana ellerinde telefonla. Ben <laughs> onlara bakıyorum ama ağlamaya devam ediyorum. Sonra içeri gidiyorlar. Sonra dört kişi falan oldu geliyorlar ve bakıyorlar. Hani ben şey sandım hani belki beni tanıyorlar hani ben sohbet etmeye geldiler ama ağlıyorum ben diye gelemediler. Yani öyle bir durumda hani ağladığım durumda bilmiyorum da hani beni görürseniz gelin. Yani mesela Bodrum'da da bunu hissediyorum.
İnsanlar bakıyor mu böyle fazla bakıyor. Hani tanıyorlar gibi hissediyorum ama gelmeyince insanlar hani tanışmaya gelin yani tanışalım. Ben çok sevinirim tanışınca. Tanışmayınca da üzülürüm. Neyse gıcıklığım gitti galiba üstümdeki konuşa konuşa.
Expecto patrono.
Merhaba arkadaşlar. Şu an yine Fatih ve Volkan'dayız. Ee, Bodrum'da çok güzel bir pizzacı var Yahşi'de. Aslında burgerci ama ben dün pizzasını yedim, margaritasını. Çok iyi Bob Burger diye. Şimdi Fatih ve Volkan'a da o dün o kadar övdüm ki burayı. Bugün merak ettiler, geldiler. Bir bo Bodrum pizza söylediler, bir Bodrum e, burger söylediler. Şimdi onlar yemeğini yiyecek ama ben kahvemi içeceğim. Konuklarımız öyle.
Evet Volkan, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlı.
Bodrum.
Biraz ben seni çekeyim.
Şu an dakikam az zaten. Konuş şey, hafıza kartın az kaldı.
Nasıl az ya?
Konuşamıyorum.
Arkadaşlar.
İrem var ya, fotojeniksin yani.
Valla.
Gerçekten.
Benim gerçekten daha çirkin.
Mesela Vo Hayır, mesela Volkan tutunca Volkan çok bitik <laughs> ama senin ona göre
<laughs>
Diyor ki Volkan'a çevirince bitik.
konsantre ona göre.
Çok sağ ol ya. Biteyim ama harbi çok yoruldum. Bir de artık İstanbul'a dönmek istiyorum.
Sen de kollarını ağrıyor mu dünden? Dün biz Volkan'la kano yaptık.
Yok, çok değil.
Ve inanılmaz dalga, akıntı falan vardı. Benim kollarım ağrıyor birazcık da. Onun ağrıyor.
Sen toprak yaptın mı bugün?
Sen yaptın mı? Yaparız. Vaktimiz bol. Değil mi?
Evet.
E birazcık da Fatih'i...
Evet, ben seni çekeyim.
<laughs> Ha.
Bakayım.
Al.
Aa, bitik işte.
Aha.
Çok belli bitik oldu.
<laughs> Ha, birazcık da Fatih. <laughs> Ama biraz... Ama bu
Aa, bu şarkıyı çok seviyorum ha.
Ya bu.
telif yemem inşallah şarkıda. Neyse ben size birazcık şey anlatayım. Volkan ve Fatih'le nereden tanışıyorum?
Bak hep aynı şey yapıyor. Fatih benim dershane arkadaşım, Volkan da eski arkadaşım diyor ama
Hayır, ben Fatih'le daha eski arkadaşım.
evet.
Ama Fatih'le daha yakın arkadaşım.
Fatih'le yani Fatih'le yani benle biz kimsenin vesilesi olmadan direkt.
sekiz sınıfta aynı dershanedeydik ve sürekli Fenerbahçe Galatasaray kavgası yapıyorduk.
Evet.
O dönemler ben koyu Fenerliydim.
Evet.
Ben artık takım bırak, takım tutmayı bıraktım. Artık her takıma hümanist, artık Türkiye sporu oldu.
Türkiye sporluyum.
<laughs> Artık bitti benim için. Arkadaşlar vlog çekmeyi unuttum. Onlar yedikten sonra aklıma geldi. Pizza boba ne? Bodrum pizza bu.
Bodrum.
Bodrum burger gitti. Nasıl tadı, beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Açıkçası normal.
Ya şöyle.
Yani normal bir pizza.
Hayır,
Dalga geçiyor.
Hayır, gerçekten normal.
Ciddi değil. Ciddi değil şu anda.
Ne?
Ciddi misin şu anda?
Gerçekten ciddi.
Ha, hamburger nasıldı?
Hamburger çok lezzetliydi. Gerçekten çok lezzetli.
Burada margarita pizzası çok güzeldi.
şey diyeceğim.
Ha.
Vallahi şu an söyleyesim geldi.
Bence hamburger de güzeldi, pizza da güzel. Ama hani böyle gurme bir şey değil.
Evet.
Ha, ya margaritası
Anladın mı?
Aynen öyle.
çok güzeldi ya.
Hamburger çok lezzetliydi. Hamburger, hamburger gerçekten çok farklı bir tadı vardı.
Mesela şey çok güzeldi.
Sos falan çok iyiydi.
Burada onu önerebilirim. Yalıkavak'ta Up, Up Burger var.
Al.
Yalıkavak'ta Up Burger. Şu an mikrofon çok iyi ses gelmiyorsa diye tekrar ediyorum.
Yalıkavak çarşıda Up Burger.
Aha.
Orası bayağı başarılı.
Ya.
Ama burası da en az onun kadar iyi yani. Gerçekten ama hamburger konusunda pizza çok bir şey değil.
Ha. Margarita yiyecektiniz ya. Vallahi çok güzel. Margarita ama İtalyan pizzası gibiydi.
Ha.
Evet, neyse. Artık.
Şarjım bitmeden son anlar. Şu an Yahşi'ye geldik. Böyle Yahşi'nin takıcılar standının olduğu yerdeyiz. Kendime hatta şöyle bir bileklik aldım daha demin. Şu üstteki. Tek elle kamerayı netleyemiyorum bazen arkadaşlar. Şu an kendimi de netleyemiyorum.
Three hours later.
Heh. Şu, şu üstteki bilekliği aldım. Zaten şu bilekliklerim benim fix iki bilekliğim. Şu alttaki ametist ve rose quartz. Onun üstündekini de geçen sene Fethiye'den almıştım. Aynısı şimdi birazcık daha bakayım size de göstereyim hatta. Bir yerden sonra kameramın, o yüzden devam edemedim ama işte şu bilekliği aldım. Ee, on liraya. Annemler dondurma, annemler dondurma yedi. Benim don-, canım yemek pek istemedi. Oturduk, yıldızları izledik. Ben birazcık Berfin'le sohbet ettim falan fistan. Çok da bir şey yapmadık yani. Şimdi heyecanla bu videoyu editleyeceğim. Çünkü uzun süredir ben, ben de verimli bir gün geçirdiğimi hissetmiyordum. Bir de yani tatilde olmama rağmen ne bileyim işte vlog çektim. E, sosyal medyayla ilgilendim. Yani e, işe bak demeyin. Gerçekten bu da bir çaba isteyen bir şey. Sürekli aktif olmak. Yogamı yaptım, arkadaşlarımla buluştum, kitabımı okudum. Şimdi kitabımı bitireceğim bu arada. Editimi bitirdikten sonra kitabımı gece uyuyorken bitireceğim. Ya ben şey yapmış oldum. Hani bir tatilde sadece sabahtan akşama kadar yiyip içip yatmadım. O yüzden. Neyse bilmiyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eve gidince bunun ev versiyonunu da yapacağım. O yüzden şimdi kapıyorum sizi. Çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim buraya kadar gelip izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.